Merhaba, ben Zeliha. Eyüpsultan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi on ikinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Mezuniyet günümde bile okulumuzun etüt salonunda üniversite sınav hazırlığına devam ediyorum. Bugün de bahtıma matematik düştü. Matematikle olan ilişkim sinüs eğrisi gibi. Bir iniyor, bir çıkıyor ama hiç düz gitmiyor. Anlamadığım konuları hocama sormak farz oldu ve hocamı aramaya koyuluyorum. İhtiyaç duyduğum anda hocalarıma soru sorabilmek ne büyük mutluluk anlatamam. Hocam anlatırken cevabı sadece beynime değil ruhuma işliyor. Ama tabii ben hala X neden hep kayıp, Y neden hep onun peşinde gibi felsefi sorularla meşgulüm. Konuya odaklansam iyi olacak. Hocam soruyu çözüyor, ben de teşekkür ederek ayrılıyorum. Ve şimdi diplomamı alma zamanı. Daha dün gibi hatırlıyorum. Okulumuzun kapısına geldiğim günü. Küçücük bir ortaokul öğrencisiydim. Bugün mezun oluyorum. Hayatımın en güzel anılarını burada biriktirdim. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen sekiz yıl. Canım okulum. Tabii ki mezuniyetimizde Filistinli kardeşlerimizi de unutmadı. O an gerçekten içimden dedim ki doğru yerden mezun oluyorum. Okulum dört duvar arasında sadece ders gördüğüm bir yer değildi. Burası kalbimin şekillendiği, ruhumun büyüdüğü, hayallerimin filizlendiği yerdi. Beni hiç yalnız bırakmayan dostumla yeni yollar bizi bekliyor. Her zaman yanımda ve destekçim olduğu için onun hakkını ödeyemem. Eğitim ailede başlar derler. Emekle, sabırla beni bugünlere getiren ailem her zaman yanımdaydı. Onları çok seviyorum. Ve şimdi bu diplomayla veda vakti geldi. Yeni yollar beni bekliyor. Nerede olursam olayım, İmam Hatipli olmanın verdiği gurur ve sorumluluğu hep taşıyacağım. Bu okula, bizi biz yapan hocalarıma sonsuz teşekkür borçluyum. Sizlerle büyümek, bu yolda yürümek benim için tarifsiz bir nimetti. Bu bir son değil, bu hayırla başlayan bir duanın ilk amini sadece.